Şehrin üstünden geçen bulutlar. Bakıp imreniyorum akınına, şehrin üstünden uçan bulutların. Belki gidiyor onlar yakınına, rüyamızı kuşatan hudutların. Evler, ağaçlar, sular, ben ve bu an sanki bulutlarla bir akıyoruz. Onların hevesine uyaraktan cenup ufuklarına bakıyoruz. Biz de hafif olsaydık bu rüzgardan, yer alsaydık şu bulut kervanında, güzele ve yeniye doğru koşan bu sonrasız gidişin bir yanında, dağlara, denizlere, ovalara uzansaydık yağarak iplik iplik, tohumları susamış tarlalarla bahar, gölge ve yağmur götürseydik. Bakıp imreniyorum akınına, şehrin üstünden uçan bulutların. Gidiyor, gidiyorlar yakınına, rüyamızı kuşatan hudutların.